Ay tutulması, ilahi bir uyarı ve tefekkür vakti. Kainatın kusursuz işleyişi içinde her bir hadise, müminler için derin manalar ve ibretler barındırır. Ay tutulması da bu ilahi ayetlerden, yani işaretlerden biridir. Sadece bir gök olayı olmanın ötesinde bizleri tefekküre, duaya ve Allah'a yönelmeye davet eden bir hatırlatmadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in döneminde de bu tür doğa olayları yaşanmış ve o, bu anların nasıl değerlendirilmesi gerektiği konusunda bizlere en güzel şekilde rehberlik etmiştir. Oğlu İbrahim'in vefat ettiği gün gerçekleşen güneş tutulması üzerine, halk arasında güneş İbrahim'in ölümü için tutuldu şeklinde bir inanış yayılınca, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yanlış anlayışı derhal düzeltmek üzere bir hutbe irad etmiş ve şöyle buyurmuştur: "Şüphesiz güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Herhangi bir kimsenin ölümü veya doğumu sebebiyle tutulmazlar. Onları tutulmuş gördüğünüz zaman Allah'a dua edin, tekbir getirin, namaz kılın ve sadaka verin." Buhari, Küsuf 2, Müslim, Küsuf 1. Bu hadis-i şerif, ay ve güneş tutulmalarının arkasında yatan batıl inançları ortadan kaldırarak, bu olayların Allah'ın kudret ve azametini gösteren birer delil olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Büyük İslam alimleri de bu hadiseler üzerinde hassasiyetle durmuşlardır. Onlara göre ay tutulması, kainatın sahibi olan Allah'ın varlıklar üzerindeki mutlak hakimiyetini ve her şeyin onun emriyle hareket ettiğini bizlere hatırlatan bir perdedir. Bu anlar, gafletten uyanmak ve günahlar için istiğfarda bulunmak için bir fırsattır. Alimler, bu vakitlerde kılınan husuf namazının, yani ay tutulması namazının hikmetinin, ayın aydınlanması için bir yakarıştan ziyade Allah'ın azameti karşısında aczimizi itiraf edip ona sığınmak olduğunu vurgularlar. İmam Gazali gibi büyük mutasavvıflar bu tür olayları kalbin uyanışı için bir vesile olarak görmüşlerdir. Ayın o parlak yüzünün bir anlığına kararması, faniliği ve her an her şeyin değişebileceğini, gerçek ve daimi olanın yalnızca Allah olduğunu idrak etmemiz için bir işarettir. Bu mübarek vakitte bizlere düşen Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uymaktır. Ay tutulmasını gördüğümüzde namaza durmalı. Mümkünse cemaatle, değilse tek başına en az 2 rekat nafile namaz, yani husuf namazı kılınmalıdır. Bu namaz, Rabbimize olan bağlılığımız ve teslimiyetimizin bir ifadesidir. Ellerimizi semaya açıp Allah'a yalvarmalı, O'nun isimlerini anmalı, yani zikir, tekbir getirmeli ve bolca istiğfar etmeliyiz. Maddi ve manevi her türlü beladan muhafaza niyetiyle sadaka vererek bu anı bir hayır kapısına dönüştürelim. Ay tutulması, korkulacak bir felaket habercisi değil. Aksine yaratıcının büyüklüğünü tefekkür etmek, ona yönelmek ve kulluk bilincimizi tazelemek için eşsiz bir fırsattır. Bu ilahi uyarıyı doğru okuyarak o anı Rabbimizle bağımızı güçlendireceğimiz kıymetli bir zaman dilimine çevirelim.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.